Baklava ottan hava alın ya.
Maşallah.
Ciniz mi kalacaksınız mı?
Kalacağız.
İyi ya.
Bakla toplayıyorum.
Enginarlarımız olmuş orada.
Bahçeye hırsız girmiş.
Bahçeye hırsız girmiş. Çıkın tavan içinden.
<laughs> Hırsız var, hırsız.
Bir bakın, vallahi saklanıyor.
Nereden
Hırsız var.
Nereden geliyor?
Hemen oradan geliyor.
Maşallah. Toplayırım baklaları.
Nasıl saklama, çık.
Ortaya çık.
Çık güzelim çık, ortaya çık.
Görünüyor.
Vallahi görünüyor, bir bakın.
<laughs> Meydanda kaldı.
Boyumdan bakla olmuş. Boyumdan maşallah maşallah. Yine bak bir.
Baklara bak boyundan.
Hiç gübre yok bunda, sıfır gübre. Doğal, organik, tamamen organik. Soğan bile burada bilek gibi olmuş be.
Maşallah dökmüş.
Maşallah be. Maşallah be.
Maşallah la.
Biz buraya güvercin gübresi attık, güvercin.
Evet.
Kaç paket? Torba.
Fazla daha büyümemişler yalnız ya.
Ya içlerinde var, diplerinde, bak bak. Şunlara bak. Arkadaş, baklayı topladık. Sarımsağı yolduk. Soğanı da yolduk. Şimdi taze yoğurt da var. Hemen bunu şimdi bir yapacaksın. Taze sarımsağıyla yoğurtlu yoğurtlu. Yemeyeceksin bunu. Yanında yatacaksın. Değil mi lan?
Hele.
Yine bak bir.
Bak bir.
Bak bir. Bu da soğan.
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 Yanlış bilgi verme.
Bu sarımsak. Kastamonu Taşköprü sarımsak geldi. Kilosu 350 lira. Ana. Pıh yapayım. Hayvanlar aç be ya. Gel piş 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 piş.
Ot. Abo. Ot ot. Otun içinde kalmış burası be ya. Bu nedir be?
Ben geçen bunu
Ulabada mı bu? Ay baklayı da yolduk yanlışlıkla. Evet arkadaşlar.
Çok güzel. Şıkır şıkır batlaymış.
Vallahi yanlışlıkla yolduk. Neyse bakla sık olduğundan seyretlemiş olduk.
Al. Tamam seyretlemesen al şunları. Yolma bırak.
Otun içinde kalmış bakla ya.
Tamam yolma bırak.
Oo burada. Evet. Enginarlarımız da olmuş. Maşallah. Benim boyumda var. Şaka yapmıyorum ha, benim boyumda. Vallahi maşallah. Bunda var mı? Evet oluyor. Enginar bahçesi yaptık buraya be. Bahçeye hırsız girmiş be.
Gece gece yolma bunlar da otun içine kalmışlar. Otlarla bulunmuyor ki. Şey yaptık ya biz böyle. Kuşlu güneş yaptık ya. Onun içinde buğdaylar falan var. Buğday var. Yulaf var.
Mantar kompostu var.
Ha?
Yok yok. Hepsi doğal.
Tohumunu alırız. Ben bu kadar büyümüşler ya. Bilmiyorum tohum oldu. Geçen yapraklarının altı
Evet. Ha, burada da var daha enginarlar. Geliyorlar sırayla. Büyücüler. Kuş da ne güzel öter. Bunlar bezelyeler.
Bugünlük bu kadar. Akşam oldu. Gözümüz görmüyor. Ne bak. Adam boyunda olmuşlar. Şunlara bak. Otla. Maşallah. Taze taze.
Aşılar büyümüş. Kocaman olmuş biberler. He? He, yok öyle dikçik de aşı yok. Öyle dik.
Baba bak. Düşürme.
Gel bakalım ikisini bir.
Gelen giden olur. Bak dikkat et burada.
Yavaş. Sular dökülecek.
Kızım çamur var orada kaydı.
Ben biliyorum. Birinin ayağına düşüyor.